Merhaba arkadaşlar, kripto para piyasası ile alakalı bilgiler vermeye devam ediyorum. Bitlo'yla biliyorsunuz, Bitlo'yla nasıl işlem yapılır ve Bitlo biliyorsunuz bir aracı kurum, kripto para piyasasında işlemler yapabileceğiniz bir aracı kurum. Ben burada kripto para piyasası ile alakalı bir reklam yapmıyorum. Burada kripto para piyasası ile alakalı sadece bilgiler paylaşıyorum. Onu özellikle ifade etmekte fayda var. E, kripto para piyasasıyla zaman zaman olumlu, zaman zaman olumsuz haber akışları gelmeye devam ediyor. Fiyatlardaki bu hareketlilik ve belirsizlik halen devam ediyor. Diğer işte döviz kurlarında, emtia fiyatlarında ve diğer varlıklardaki belirsizlik kripto para piyasasında da malum devam ediyor. Ben bu hafta e, kripto para piyasasında e, ve kripto para piyasasında yakından ilgilendiren e, dünya genelinde e, ajanslara düşen e, haber akışlarını derledim, topladım. İşte bu haber akışlarını sizinle paylaşacağım. E, bu haber akışlarını e, göz önünde bulundurarak bir pozisyon almak veya yeniden varlıkları değerlendirmek sizin elinizde. E, mesela birinci haber başlığımız şu. Kolombiya Devlet Başkanı, e, Başkan Danışmanı Bitcoin şimdiye kadar en akıllı yazılım diye bir açıklama yapıyor. Yani El Salvador, Paraguay ve Arjantin'den sonra Kolombiya devletinin de kripto para piyasası ile alakalı e, olumlu açıklamalar yapması da bu piyasayla alakalı ilgilerinin olduğunu işaret ediyor. Dev yatırım şirketi Tiger Global altı yüz altmış beş milyon dolarlık bir e, kripto para hissesi satın aldığını duyurmuş. Bu da kripto para piyasasıyla alakalı ilginin çekildiği ile alakalı olumlu bir açıklama. Üçüncü haber başlığımız Bitcoin madencilerin geliri Haziran ayından bu yana yüzde elli yedi artış göstermiş. Yani iki ay içinde yüzde elli yedilik artış ciddi bir artış. Böylece iki bin yirmi yılı ortasındaki gelir seviyelerine ulaşmış oldu. Çin'de madencilere yönelik büyük baskılara rağmen iyi bir performans göstermiş. Hem Amerikan Merkez Bankası Fed hem Çin sürekli kripto para piyasası ile alakalı e, baskı e, açıklamalar yapmaya devam ediyordu. Buna rağmen e, Bitcoin madencilerinin e, Haziran ayındaki gelirinin yüzde elli yedi civarında artması da iyi bir haber akışı olarak nitelendirebiliriz.
Teknolojik savaşlarda ciddi bir artış gözlemliyoruz arkadaşlar. Özellikle bu teknoloji savaşlarından sebebi şu: Asya'daki fabrikaların yavaş yavaş Amerika'ya taşınıyor olması ve kripto para piyasasındaki işte kripto para madenciliği veya bu dijital kripto para piyasasındaki ağırlığında yavaş yavaş Amerika piyasalarında oluşacağını işaret ediyor. Çin tarafında ciddi bir baskı vardı. Kendi dijital yuanını çıkaran ve bunu test eden bir ülkeden bahsediyoruz ve e, dijital devrim artık yavaş yavaş Amerika'ya kaymaya devam ediyor. Galaxy Digital Bitcoin vadelilerine odaklanan bir E T F için başvuruda bulunmuş. Bu tarafta da bir ilgi çeken haber akışı var. Ee, ünlü yatırımcı Bill Miller iki yüz dolar seviyesinden itibaren Bitcoin aldığını açıklamış. Yani e, burada milyonerler ve milyarderler kripto para piyasasına hangi seviyelerden girdiğini yavaş yavaş açıklamaya devam ediyorlar. F E D Başkanı Powell, insanların dijital ödemeye daha fazla yönelmeye başlamalarıyla birlikte dijital paraların giderek daha önemli hale gelmekte olduğunu söylüyor. F E D Başkanı biliyorsunuz genelde bütün F E D toplantılarında, basına yaptığı açıklamalarda dijital paralardan, dijital dolardan falan bahsediyordu. Kripto para piyasası ile alakalı çok olumsuz açıklamalar yapmaya devam ediyordu. Ve kripto para piyasasının bir dolandırıcılık olduğunu, riskli bir varlık olduğunu ve bunu başta Amerikan Hazine Bakanı Yellen'la birlikte sürecin başladığında hatırlıyorsunuz. Ve özellikle bu süreçten itibaren e, kripto para piyasaları ile alakalı, dijital paralarla alakalı işte Powell'ın yeni açıklamaları artık dijital doları çıkaracağına işaret ediyor. E, F E D Başkan Yardımcılarından Kashkari kripto paralar ile yine olumsuz düşüncelerini gündeme getirmeye devam etti. Kashkari diyor ki e, yine kripto paraların yüzde doksan beşi dolandırıcılık. Yani e, F E D Başkanı Powell dijital e, kripto para piyasasından veya dijital paralardan bahsederken Kashkari her piyasada yüzde doksan beşinin dolandırıcılık olarak nitelendiriyor ama birçok ülkenin de bu piyasayla ilgilendiğini de unutmamak gerekiyor. E, hızlı yükseliş sonrası kar satışı ve solukluş, e, soluklanmak gördük kripto para piyasasında. Büyük bir ihtimalle e, hedef elli bin Bitcoin tarafında ama e, zaman zaman bir soluklanma, zaman zaman kar satışı görmemiz mümkün olacaktır. Ama burada bir önemli haber akışı daha var arkadaşlar. Benim bayağı dikkatimi çekti. Mesela Rusya Devlet Başkanı Putin vatandaşların kripto varlıklarını açıklamasını istedi.
yirmi beş Eylül'e kadar dijital varlıkların mülkiyeti, dijital haklar ve dijital varlık satın alma faaliyetleri üzerinde kontrol hakkında inceleme, incelemede bulunmaları ve özetlenmeleri talimatı vermiş. Burada e, kripto varlıklarda ciddi bir artış olduğu zaten dünya genelinde biliniyor. E, Rusya Devlet Başkanı Putin de bununla ilgili bir talimat veriyor. Herkes kripto parasını veya varlıklarını açıklasın. Bununla ilgili yeni vergilendirmeler, işte yeni düzenlemeler, yeni yasal haklar çıkacağıyla alakalı beklentiler de var. Zaten dünya genelinde ciddi anlamda bu piyasayla alakalı yeni yasal düzenlemeler gelecek ve olmaya da devam ediyor. O yüzden işte bu ülkelerin yapmış olduğu bu açıklamalar gayet önemli. İşte Rusya tarafından ve diğer ülkelerden yapılan açıklamalar her ne kadar olumlu veya olumsuz açıklamalar yapsa da ulus devletlerin bu piyasayla alakalı açıklamalar yapması aslında şunu işaret ediyor. Bu piyasayı artık biz tanıyoruz. Sadece yeni bir yasal düzenleme, hukuksal bir düzenleme yapacağız. İşte varlıkların, insanların e, tanımlanması, vergilendirmesi, hukuksal bir zemin gibi birçok hukuksal zemin hazırlanacak. Ama devletler şunu artık fark etti, ulus devletler. Biz bu piyasayı artık tanıyoruz. İşte bu haber akışları ile birlikte arkadaşlar bütün varlıklarınızı yine gözden geçirirsiniz. Yine varlıklarınızı bir çeki düzen verirsiniz. Ama görünen o ki kripto para piyasası ulus devletler tarafından yine konuşulmaya devam edilecek. Özellikle ciddi bir ekonomik krizin olduğu bu dönemlerde dijital çağın oluştuğu ve yeni neslin dijital çağı takip ettiği bu dönemde de dijital varlıkların da konuşulmaması zaten düşünülemez. Bu piyasayı bilmekte, bu piyasayı takip etmekte fayda var. Ama bu şu demek değildir. Bu piyasaya girin, bütün varlığınızı yatırın ve bilmediğiniz piyasada kısa yoldan zenginlik hayali kurun demek değildir. O yüzden piyasayı bilmek, piyasa hakkında bilgilere sahip olmanın ben önemli olduğunu düşünüyorum. Bitlo sayesinde de artık yatırımcılara kripto para piyasası ile alakalı birçok açıklamalar yapmaya devam etme şansımız da oldu. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.